Uygulama Akademisi'ne merhaba arkadaşlar. En çok sorulan sorulardan birisi YouTube'dan videoyu nasıl indireceğim? Bunun için pek çok da uygulama var. Ben kendi kullandığım uygulamayı sizle paylaşmak istiyorum. Bazen sorun çıkarabiliyor, reklam giriyor vesaire. Kapatıp açmak lazım. Ama normalde yani birincide değilse bile ikincide çok rahatlıkla indirip paylaşabiliyoruz. Şimdi bunu birlikte kısaca yapalım. Şimdi YouTube'u açtım. Burada
Nejma Luneye, Clip of.
bir şarkıcının herhangi bir şarkısı, onun üstüne geldim. Üç parmakla dört kez tıklayıp panoya yapıştırıyorum.
Nejma Luneye, Clip of.
Evet, yapıştırdık. Şimdi
Omanager.
şimdi uygulamayı açıyoruz. O Manager, O Manager yazılıyor. Açıyorum.
Omanager, Suca Begrifoder website.
Şimdi burada YouTube'u bulup oraya tıklayacağım.
Top Sites, Hayit, düğme, Google, YouTube, YouTube.
YouTube'a tıklıyorum. Şimdi burada
In YouTube Sucen, düğme.
YouTube'da ara düğmesi çıkıyor. Oraya tıklıyorum.
Sprite Suce Verwenden, düğme. Sona git, Sucen, In YouTube Sucen, metin alanı web diyalog, refer.
YouTube'da arayın bölümü var. Buraya tıklıyorum.
Metin alanı, düzenleniyor web diyalog.
Şimdi buraya
Stimmen. Rechtschreibfehler bearbeiten.
Tümünü seç, metin tara, yapıştır.
yapıştırıyorum.
Nejma Luneye, Clip Official, ne?
Onu yapıştırdı. Şimdi ara düğmesine basıyorum.
Sucen. Sucen, YouTube, bağla, uyarı, Nejma Luneye, Lyrics Video.
Evet.
Herunterladen, düğme.
Runterladen yani indirin düğmesi çıkıyor direkt olarak. Oraya tıklıyorum.
YouTube, bağlantı, banner, referans not.
Evet. Şimdi burada altta
Seçili, browser, tab, bir dört, downloads, bir item, tab, iki dört.
download sekmesi var. Orada zaten bir öge diye görünüyor şimdi indirdiği için. Oraya tıklıyorum.
Nacihimmel.
Açıyorum.
Darf der Yönetici Okiye Daten Sammeln und Nutzen, um ihre Spielerfahrung und Yazı Personelist.
Ama
Darf, Unit und unsere Partner.
bakın burada şimdi reklam geldi. Kapatıp tekrar açacağım. Kapattım.
Omanager.
Tekrar açıyorum o menajeri.
Omanager, Suca Begri Downloads, tab, iki dört.
Tekrar download sekmesine geliyorum. Orayı açıyorum. Yine reklam gelmez inşallah.
Sabrina Carpenter Tab, soluk, düğme. Nejma Luneye, Lyrics Video, Downloads Durca Sücen, arama alanı.
Evet. Arama alanının altına
Nejma Luneye.
istediğim videoyu indirdi. Şimdi onun üzerine gelince çift tıklayıp ekran üzerinde kalıyorum.
Necmalneye, Biricis video, Umbenenden, düğme.
Adını değiştir.
Öfnemit, düğme.
Açın. Bir şeyle açın diye bir düğme var. Bu şeyin altında
Umben, öfnemit, düğme.
e, ismini değiştirin altındaki düğme açın düğmesi var. Oraya tıklıyorum.
Schließen, düğme.
Burada şimdi o bildiğimiz paylaşma menüsü çıkıyor.
Eko, AirDrop, düğme. Berkle kod, What, dört, Hülya Uygulama Akademisi, Ülk, E, Messages, düğme, Mail, düğme, Gmail, düğme, Notizen, düğme.
Burada çeşitli şeyler çıkıyor. Oraya tıkladığımız zaman da onunla paylaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir uygulama. Dediğim gibi reklam gelirse kapatıp açabilirsiniz. Ee, bazen otomatik olarak başka bir şeyi indir diye geliyor. Onu vazgeç deyip tekrar siz kendi istediğinizi tıklayabilirsiniz. Yani sonuçta birincide olmazsa ikincide mutlaka oluyor. Çok basit bir uygulama. Ee, ben bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer arkadaşlar başka uygulamaları da kullanıyorlar. Onlar da iyiymiş ama ben ihtiyacım olduğu zaman bunu kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Yazılışı O M A N A G E R, O Manager birleşik yazılıyor. App Store'dan tıkladığınız zaman indirirsiniz zaten.